Hoş geldiniz, hoş geldiniz. otuz yedinci bölümde beraberiz. otuz yedinci bölümde beraberiz. Turanlı Moskovalılar. Turanlı Moskovalılar. Hoş geldiniz ee, kardeşlerim, candaşlarım. Türk Turan dünyamız. Türk Turan dünyamız. Bu anlattığımız, bu anlattığımız Turanlı Moskovalılar, Turanlı Moskovalılar çok önemlidir. Çok önemlidir. Daha önce bahsettim bazı yerlerde ama tekrar tekrar ediyorum bazen. Bunlar Avrupalı, Avrupalı bilim adamlarının araştırmalarıdır. Yani yirmi beş sene sürmüş ari ırk araştırmasıdır. Bunlar maalesef maalesef okullarımızda öğretilmedi. Öğretilmedi. Ee, biz yani Türk Turan'ın Türk Turan'ın nerelere kadar uzandığını, yani nerelere kadar uzandığını anlatıyoruz. Kim kimmiş? Kim nereden gelmiş? Nasıl kurulmuş beylikler? Diğer toplumlar nasıl oluşmuşlar? Nasıl oluşmuşlar? Özleri kimmiş yani? Özleri kimmiş? İşte görüyorsunuz yani. Görüyorsunuz. Hepsinin özü, bütün toplumların özü Türk Turan'a çıkıyor. Türk Turan'a çıkıyor. İşte dedim ya, tarih böyle bir şey ya. Tarih böyle bir şey. İşte tarihi araştırmak da olur arkadaşlar. Araştırırsanız araştırmacı olarak sonuca muhakkak ulaşırsınız. Ulaşırsınız. E, dedim ya, çok insanı yoran şeyler bunlar yani. Çok yoran şeyler ama muhakkak bunun e, karşılığını alırsınız. Karşılığını alırsınız. Yeter ki gerçeklere ulaşmak isteyin yani. İsteyin. Dedim ya, bu Türk tarihini, Turan tarihini saklamak bana göre en büyük ihanettir yani. En büyük ihanetlerden bir tanesidir yani. Maalesef maalesef ya e, insan üzülüyor. İnsan üzülüyor. Yani bizi ufak gördüler ya. Hep ufak gördüler. Sanki Türk ırkı yokmuş. Yani Türk yokmuş. Türk toplumu yokmuş. Şunlar şunlar varmış. Şunlar şunlar varmış. İşte görüyorsun hepsinin özü, hepsinin özü, bütün toplumların özü Türk Turan'a çıkıyor. Hani biz de yapmadık bu araştırmayı. Yapanlar Avrupalılar yapmış ya. Avrupalılar yapmış da adamlar Çin'den başlamışlar ya. Çin'den, Amerika'dan düşün ya. İrlanda, İngiltere'ye kadar her taraf. Koca Rusya işte bildiğimiz Rusya. Bütün Almanya her taraf. Dile kolay yirmi beş sene, yirmi beş sene düşünün ya. yirmi beş sene. Onun için benim görevimdir yani. Bu benim, dedim ya, bütün Türk Turan dünyamıza borcumdur benim. Borcumdur. Ulu Önder atamıza borcumdur benim. Ben anlatırım, çıkartır anlatırım. Sizler devam edersiniz bu yolda. Sizler bu yolda devam edersiniz. Bunlar çok önemli şeyler. Bunlar çok çok önemli şeyler. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
Daha sonra zamanla daha sonra zamanla Venedler ve Lehler ve köylüler tarafından köylüler tarafından bu sal kelimesi bu sal, sal kelimesi Slav adını almıştı. Slav adını almıştı. Leh kelimesinin anlamı Leh kelime, kelimesinin anlamı orijinal orijinal orijin olarak orijin olarak Silyon olan bu isim, Silyon olan bu isim insanlar tarafından söylendiğinde söylendiğinde çiftçi anlamına geliyordu. Çiftçi anlamına geliyordu. Bu kelime Slavlar dışında Slavlar dışında Hindistan'daki boylarda boylarda Sanskritçe Sanskritçe olarak söyleniyordu. Söyleniyordu. Kaynak kaynak e, Principe de d'histoire e, de la Pologne e, des autres pays de Slaves, des pays de Slaves, de la Moscovite, de la Moscovite, part de dernier chapitre e, Zastai, Zas Sait, Zas Sait. Ana hatlarıyla Polonya, kitabın Türkçesi, ana hatlarıyla Polonya ve diğer Slav devletleri ve Moskovalıların yapıtıdır. Sayfa numarası, sayfa numarası son bölüm on birinci sayfadır. Sayfa numarası son bölüm on birinci sayfadır. Görüyorsunuz yani Slavlar kimmiş? yedi. Haklılık, haklılık payı olan kriterlerde, haklılık payı olan kriterlerde ve üzerinde ve üzerinde ısrarla durulan konularda ve bizim meydana çıkartmış olduğumuz ve bizim meydana çıkartmış olduğumuz tarihi gerçekler karşısında kim ön yargılı olabilir? Merak ediyoruz. Burada kullanılan kullanılan Rus ismi, Rusça ismi çağrısı, çağrışım olarak çağrışım olarak belli ve belirsizce ve belli ve belirsizce olarak Turanlı Turanlı Moskovalıları oradan oradan Novgorodlu Novgorodlu Pişkovlu Pişkovlu Dinyeperli Dinyeperli ve Dinyesterli haklarını kapsıyordu. Dinyesterli haklarımı kapsıyordu. O zaman o zaman bu Slav kelimesi, o zaman bu Slav kelimesi tam bir karışıklığa yol açıyordu. Tam bir karışıklığa yol açıyordu. Bu kelime bu kelime nadir de olsa, nadir de olsa bazı benzerliklere sahipti. Bu kelime nadir de olsa, bu kelime nadir de olsa bazı benzerliklere sahipti.
Ve burada ve burada konferans salonunda ve burada konferans salonunda çok çetin, çok çetin tartışmalar, tartışmalar, atışmalar oluyordu. Bu Slav kelimesi, bu Slav kelimesi üzerine, üzerine bazı bilim adamları, bazı bilim adamları inatla direniyordu. İnatla direniyordu. Israrla sonuç bildirgesinden kaçıyorlardı. Israrla sonuç bildirgesinden kaçıyorlardı. Oysa ki bizler, oysa ki bizler bu tarihi gerçeği, tarihi gerçeği kusursuz olarak, kusursuz, kusursuz olarak meydana çıkartmıştık. Slav kelimesi, Slav kelimesi Turanlı Finlilere ait. Slav kelimesi Turanlı Finlilere ait. Yani Finlandiyalı ait. Slav kelimesi nereden geliyormuş arkadaşlar? Nereden geliyormuş? Daha sonra, daha sonra tekrar bir, tekrar bir yanılgıya, yanlışlığa düşüldü. Yanılgıya, yanlışlığa düşüldü. İsim olarak, isim olarak Niemzit, Niem Tizi, Niem Tizi konusunda Slavlar, Slavlar Almanları, Almanları tarif ederken, tarif ederken Niemi, Niemi yani dilsiz olarak söylüyorlardı. Niemi dilsiz olarak söylüyorlardı. Buraya bir daha okuyalım ya. Kime aitmiş? Slav kelimesi. Slav kelimesi kime aitmiş? Turanlı Finlere ait. Daha sonra tekrar bir yanılgı, yanılgı, yanlışlığa, yanılgıya düşüldü. İsim olarak Niem, Niem Tizi konusunda Slavlar Almanları tarif ederken, tarif ederken Niemi yani dilsiz olarak söylüyorlardı. Dilsiz olarak söylüyorlardı. Görüyorsunuz değil mi? Nasıl belgeler çıkıyor. Biz de bilim adamları olarak, biz de bilim adamları olarak hep itirazlarımızı belirtiyorduk. Tarihte var olan gerçek isimlerin nasıl olup da değişikliğe uğradığını, Slav kelimesinin zafer kelimesine dönüştüğünü, Niyemtizi, Niyemtizi kelimesinin dilsiz anlamına geldi, geldiğini, e, çat, çut kelimesinin yabancı, çut kelimesinin yabancı anlamına geldiğini bizler kategorik olarak bu kelimelere, bu kelimeleri anlamlarına, bu saçmalıklara hep itiraz ettik. Hep itiraz ettik. Sözde bunu iddia eden, buna bu kelimeden bize yutturmaya çalışan, bize bu kelimeden yutturmaya çalışan bilim adamları vardı.
Belli ki bu sözde bilim adamları, sözde bilim adamları birileri tarafından besleniyor, kullanılıyordu. Niye tizi kelimesinin dilsiz anlamına geldiğini, çut kelimesinin yabancı anlamına geldiğini bizler kategorik olarak biliyoruz. Bu kelimeler anlamlarına, anlamlarına, bu saçmalıklara hep itiraz ettik. Sözde bunu iddia eden, buna bu kelimeleri bize yutturmaya çalışan bilim adamları vardı. Belli ki bu, bu sözde bilim adamları birileri tarafından besleniyor, kullanılıyordu. İşte dünyada hep böyle. Hep böyle, hep böyle. Geldik programın sonuna, sonuna. Gelecek programda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, hoşça kalın.